Sana demiştim. Herkes bir gün hak ettiği yeri bulacak diye. Bir sene önce bu olacakları söyleseydi bir hayatta inanmazdım. Hadi dışarı! Kalemin kırıldığı gün zannettiğin kadar güçlü olmadığını anlayacaksın. Asılacağım Asılacaksın. Sana bir şey getirdim. Neymiş o getirdiğin? Arkadaşlar hücrene bırakacaklar. Merhaba. Benim adım Tek. Tekinin Teki. O karikatürler var ya, onları ben çiziyorum. Değil de sensin. Evleneceğim adam sen mi misin? Evlenelim diyorsun. Sorun olmaz. Hallederiz. Kaybolup gidecek ama yazdı. <laughs> Kaybolmayacak. Dalgalar onu alacak. Sen nereye gidersen git. Senin gittiğin yeri kıyısına bırakacak. Garip bir şey fark ettim. Son bir aydır telefonda hiç mesaj yok. İyiyim, değil mi? Delirmedim. Sakin ol. Git ben Dinleme. Daha değil ne olur? Yaklaşma. Eylül benim. Ya bir kendine bak, bir de bana bak tek. Benim senin gibi birinin ne işim olur? Ama oldu. Sen benim elimi tuttun. Biz yemek yaptık. Hiç konuşmadan birbirimize baktık. Tüm dünyayı kapı dışarı ettik. Sırf ikimiz kaldık. Aşk mı bu? Eğer soruyorsan ne demektir? Eylül kalk oradan hemen. Bir şey yok ki konuşuyoruz. Eylül çık oradan. Ya ne oldu ben? Artık her şey hatırlıyor musun Amy?